Aragaz.
Aragaz Production bir kez daha iftiharla sunar. Tarihin derinliklerinden kopup gelen bir macera. Kristof Kolomb, Amerika'nın Keşfi. Kadir Çöpdemir, Zuhal Topal ve Yılmaz Morgül.
İnsanlık tarihinin en büyük sırlarından biri bu radyo tiyatrosuyla ortaya çıkacak. Kristof Kolomb niye Hindistan'ı arıyordu? Amerika'yı bulduğunda neden Hindistan zannetti? Kristof Kolomb'a okyanusta kimler yol gösterdi? Amerika'yı Hindistan sanan Kolomb'a kim
Kardeş sen salak mısın yoksa şeklin mi bu?
diye sordu. Amerikan yerlileri Kolomb'u görünce ne dediler? 32 kısım tekmili birden bu radyo tiyatrosunda. Kristof Kolomb, Amerika'nın Keşfi. 1492 yılının Ocak ayı, İspanya Kraliyet Sarayı. Kraliçe Isabella ve kocası Kral Ferdinand konuşmaktadırlar.
Sevgili kraliçem, ne pişirdin, mis gibi kokuyor.
Hamur işi yaptım kocişko. Kektir, poğaçadır, boşnak böreği falan.
Yavrum sen mutfağa girer miydin ya? Mis gibi koktu yeminle.
Ah, kocişko Ferdinand. Birazdan ünlü denizci Kristof Kolomb gelecek. Onun için pişirdim.
Elin bitli denizcisine elcağızında kek mi pişiriyorsun? Lan geçen gün canım menemen çekti de pişirmedin.
Aa, ama bu misafir kocişko. Sonra maceracı bir erkek. O güneşten yanmış yüzü, iki günlük sakalı, hayvan gibi ter kokması, nasırlı elleri, umarsız bakışları, dudağının kenarından hiç eksik olmayan dünyaya metelik vermez o tebessüm, sesi de çok güzel. Of, of, of.
Az daha konuşsan ben bile vereceğim herife.
Vereceğim derken?
Gemi istemedi mi bizden? Yok Hindistan'a gideceğim falan diye o gemileri vereceğim.
Aa. Şimdiye kadar vermediğin kabahat kral kocişko. Ben verdim, çoktan verdim.
Çoktan verdim derken?
Söz verdim. Gemileri vereceğiz diye söz verdim. Yanlış bir şey düşünme.
Yanlış bir şey düşünsem <laughs> den kan alırım. Engizisyon emrimde. Baksana söylüyorum kraliçem. Bir adamın adı Kristof'sa ondan hayır gelmez. Misal Kristof Daum.
İnsaf. Adam hem Fener'i hem Beşiktaş'ı şampiyon yaptı. Bu taraftara yaranmak mümkün değil.
Denizci Kristof Kolomb huzura girer.
Sayın İspanya Kralı Ferdinand ve Cillop eşi Kraliçe Isabella, saygılar sunarım efendim.
Ah, sizin için el cihazımla kek pişirdim Kristof Bey. <laughs>
Ah, gemilere çok ihtiyacım var. Bu gemileri alabilecek miyim? Ah Ferdinand, denizleri aş da gel, kurbanın olam. Kurtar beni buralardan ne olur.
Sana gemileri vermeye karar verdik Kristof. Bize Hindistan'a yeni bir rota bulamazsan oyarım seni. Bu da aklında olsun.
Deniz ve Ferdinand sordular seni neredesin? Unutma, ben Beykoz'un çocuğuyum. Sen Beykoz'un neyi meşhur bilir misin? Önce kalkanı meşhurdur. Çok güzel kalkan tutarız biz. Daha sonra da çok güzel yediririz. Bir de cevizimiz meşhurdur. Çok güzel ceviz kırarız biz. Böyle hitaplar, oyarım falan filan şık değil bunlar. Böyle kibar göründüğüme bakma kral efendi. Elimin tersiyle Pablo Picasso gibi resimler çizer, elimin düzüyle Gauguin gibi Tahitili kadınlara ait en güzel anılarımı paylaşırım.
Biz de İspanya'nın delikanlısıyız. Barcelona'nın çocuğuyuz Kristof Efendi. Delikanlının harman olduğu yerden geliyoruz.
Bak efendi, biz delikanlılar bir bayan yanımızda varken öyle kavgaya girerken bilmem ne muhabbetleri yapamayız. Sen otur kalk, önce camide, sonra dinin icabı kilisede dua et. Anladın mı? Ben sana anlatmak istiyorum. Yoksa seni var ya seni o kickbox ruhumla videoya çeker, YouTube'da yayınlarım.
Beyler, beyler lütfen gerilemeyelim, gerilemeyelim.
Özür dilerim kraliçem, cillobum. Biraz yükseldim de kusura bakmayın. Egolarımdan dolayı. Yüksek yüksek tepelere ev kurmasınlar.
Evet, 3 gemi vereceğim. Kontak anahtarları masanın üstünde. Kaportada hasar olursa yaptırırsın. Depoyu full verdim, full alırım. Ruhsatları da akıllı uslu bir yere koy. Kaybolmasın.
Bizde emanete yanlış olmaz kralım.
O zaman bu anlaşmamızı kutlayalım. Sayın Kolomb, sesiniz çok güzel. Bir şarkı söyleseniz bize.
Kralım, sizi görünce şarkılar, sözler, makamlar birbirine karışıyor. Hangi makamdan hangi şarkıyı okuyacağımı <laughs> şaşırıyorum. Gerçi benim son albümün adı da Yalnızlık Makamı. Ama size ben bir nihavent makamı mı desem, Kürdili Hicazkar mı desem, Nişa Börek mi desem, en iyisi sizin adanızla ilgili şarkıyı söyleyeyim bense. Adalardan bir kral gelir bizlere, aman Allah gözlere bak gözlere.
Bu Kamil İspanya'ya gidemez bu kafayla.
Evrene olumlu enerji gönder Ferdinand. Ben umutluyum bu Kristof Kolomb'dan.
Ve Kristof Kolomb 3 gemiyle İspanya'dan demir alır.
Bu akşam gidiyorum, elveda İstanbul.
Uşağım, bu kaptan bizi Hindistan'a nah götürür.
Niye öyle dedin abi?
Ula Lizbon'dan demir alıyoruz, eleman İstanbul'a veda ediyor. Allah sonumuzu hayretsin.
Tüm bu duyduklarınız 1492 yılında geçiyordu. Paralel evrende ise bugün Metro FM stüdyosu Aragaz programı.
Ve şu anda stüdyomuzda Hacı Dert Vedir abimiz var. Canlı yayında beni ışın kılıcıyla sakal tıraşı yapacak.
Ay Kadir, ışın kılıcıyla tıraş mı olunur ya? <laughs> Allah Allah.
Sen ne diyorsun zalim? Ben ışın kılıcıyla kurban bile kesiyorum.
E ben de ondan korkuyorum. Cız diye almayasın Kadir'in gırtlağını dışarı.
Yavrum show business icabı bu ya. Bir kere söz verdik. Canlı yayında ışın kılıcıyla sakal tıraşı olacağım. Hacı Dert abi yalnız ben tıraş köpüğü değil sabun kullanıyorum abi. Eski usul be.
Kadir'cim ışın kılıcı lazerle cız diye alıyor. Suya sabuna gerek yok.
Abi aman diyeyim ya.
Bakayım sakallara yakından. Altları ters almışsın Kadir.
Abi ona göre al sakalları sen de kararmasın şimdi ya ne olur be.
Fark etmez. Yalnız şunu çıkarıp masaya koyayım da tıraş ederken rahatsız etmesin.
Aa, bu nedir Hacı Dert abi?
Zaman makinesi zalim. Bu aletle zamanda yolculuk yapabiliyorum.
Aa, ne enteresan. Cep telefonu gibi. Aa, benimki çalıyor, çok pardon.
Dur Zuhal! Cep telefonu değil o, zaman makinesi. Basma!
Aynı anda Kristof Kolomb gemisindeki kaptan köşkünde seyir defterini yazmaktadır.
20 Ocak 1492. Ne yıllardı. Hala kara görünmüyordu. Ay tepemizde tepsi tepsi baklavalar, böreklerle. Ah nasıl parlıyordu. Gidiyorduk, gidiyorduk. Yol bitmiyordu. Ne oluyor? Siz kimsiniz?
Aa, nereye geldik böyle?
Zaman makinesini ver bakayım. 20 Ocak 1492.
Gemime nasıl bindiniz?
Abicim bir saniye bir sakin olalım ya.
Korsan mısınız siz?
Ya doğru konuş la. Ben korsandan film bile almam. Allah Allah.
Film derken?
Kadir, bir gemideyiz. Yelkenli.
1492 yılında.
Ah arkadaşım, bak kimsiniz dedim. Saplayacağım kılıcı sıradan.
Güzel abim, önce siz adınızı bağışlayın rica edelim ya.
Adım Kristof Kolomb.
Meh, şimdi büyük işte. Beyler Kristof Kolomb'un gemisindeyiz değil mi? Muhtemelen Amerika'ya doğru gidiyoruz.
Oğlum cevap versenize lan. Siz kimsiniz lan? Artı bu karı kim?
Aa, karı senin validendir. Oğlum doğru konuş.
Lan oğlum bana öyle atarlı giderli datturudu tutturutlu konuşmayın. Zaten 6 aydır denizdeyim. Nevrim dönmüş. Tayfa isyan etmek üzere, kimsiniz lan?
Lan galaksinin çocuğunu o elindeki paslı tenekeyle mi korkutacaksın? Işın kılıcı var bende. Hadi gel, gel hadi.
Ana! O nedir lan elindeki?
Işın kılıcı.
Işın kılıcı nedir abi?
Lazer ışınıyla her şeyi kesen bir alet. Yeni model bu. Şarjı 4 gün gidiyor. Araba çakmağından da şarj ediliyor. Ayrıca MP3 player oluyor.
Bana bakınız, siz in misiniz cin misiniz? Abi söz valla bir daha gece vakti denize inmeyeceğim. Bak gördün mü çarpılacağım.
Şimdi Kristof abi durum biraz karışık görünüyor ama şöyle. Şimdi biz gelecekten geliyoruz abi biz.
Gelecek, gelecek, gelecek hangi şehir? Bu İtalya'da mı, İspanya'da mı?
Kadir, süzme salak lan bu.
Abi sorma, Amerika'yı da Hindistan zannetmişti bu ya. Bildiğin dangoz. Zaman makinesini kullan da kullan geri fıyalım biz ya.
Kadir şarjı bitmiş, bir tık kalmış. En az 2 gün şarj etmem lazım. Kristof Bey, bir priz var mı aleti şarj edeceğim de?
Priz, şarj, alet. Hangi dil bu? Latin misiniz?
Beyler bir saniye. Kristof abi bak biz gelecekten geliyoruz. Zamana yolculuk yaptık. 550 sene ileriden geliyoruz abi biz. 2015 yılından geliyoruz abi ya.
Kardeş sen malı Dolapdereli Mohikan Mahmut'tan mı aldın? Onun kafası bu çünkü. Sen neyin kafasını yaşıyorsun? Ne saçmalıyorsun lan?
Kadir, sokayım mı ışın kılıcını şuna?
Aman sakın yapma Dart abi. Bu Kamil'in Amerika'yı bulması lazım. Bak öldürürsen tarihin akışı değişir vallahi abicim.
Amerika'yı bulmak derken Amerika nedir?
Ebenin örekesini görmek gibi bir şey abi ya. Lan Amerika bu be. 15 senedir green card istiyorum vermiyor ya. Aha işte çeviriyorum Kristof'u geri. 1000 sene daha bulamayacaklar oğlum seni. Bu da sana kapak olsun. Barack Obama kabile büyücüsünden başka bir makama gelemeyecek. Göreceğiniz lan siz. Hadi la.
Kristof Kolomb'un zaten karışık olan kafası Kadir Çöpdemir, Zuhal Topal ve Darth Vader'ı görünce daha da çok karışmıştır. Kadir Çöpdemir, Kolomb'u ördek yolcu olduklarına inandırır. Kolomb, Kadir'i kenara çeker.
Kadir'cim hadi siz neyse de gemide bayan olmuyor ya.
Niye Kolomb abi?
Yavrum 6 aydır denizdeyiz. Anladın. Sen anladın onu. Sen bile şu an gözüme ya söylemek istemiyorum, daha yeni boşandı ya. Yani Çağla Şikel gibi görünüyorsun. Ya gerisini sen düşün. Sonra biliyorsun gözlerimde en güzel düşün.
Arkanı duvara ver Kadir'im, aman diyeyim.
Bu siyahlı arkadaşlar Rihanna gibi he.
Elden gidiyoruz Kadir'im.
Kristof Kolomb abi bak şimdi. Sen nereye arıyorsun abi sen?
Hindistan'a gidiyorum.
Hindistan'a gidiyorsun. Bu yol böyle direkt Amerika'ya gidiyor abi.
Amerika mı hiç duymadım.
Abi yeni bir kıta o, aman diyeyim bak sen Hindistan zannediyorsun. Gelecekte bütün dünya dalga geçecek seninle abi.
Kardeş ben onu bunu bilmem. Hindistan yerine yeni bir yer buldum dersem beni pincanı taştan oyarlar balam oyarlar. Ferdinand'a böyle haritayı sunarlar.
Kadir Kristof Kolomb'u kafalar. Samimi olurlar. Günler geçer, kanki olurlar. Bir akşam Kolomb kaptan köşkünde güzel bir masa kurar.
Hadi can cana can cana Kadir'im. Dart. Hadi şerefine abim.
Gittiği yerde şifa olsun Kolomb'um. Çak!
Zuhal Hanım, güzelliğinizi içiyorum.
Ay ecnebi adamın kadeh kaldırması bile bir başka oluyor yani.
Her gece kederdeyim. Durmadan içiyorum Zuhal Hanım, sizin güzelliğinize bir kere daha içiyorum. Kadir abi sana bir şey soracağım.
Sor abi.
Abi bu Zuhal Topal'dan ben çok hoşlandım ya.
Ne diyorsun abi?
Abi kızı görür görmez aç karnına nargile içmiş gibi oldum ya. Aramızı yapsana şu Zuhal'le ya.
Ah benim bahtsız Kolomb'um. Lan Amerika'yı bulur Hindistan sanırsın. Kıza aşık olursun, evli çoluk çocuk sahibi çıkar. Senin yıldızın düşük kardeşim.
Ne diyorsun abi ya? Zuhal Topal evli mi?
Evli çocuğu var.
Abi zaten biz hayatta hep geç kalmışız biliyor musun ya?
Hiç sorma Kristof Kolomb'um, hiç sorma. Birini seversin, o başkasını sever. Bir elbise beğenirsin, bedeni kalmamıştır. Radyoyu açarsın, en sevdiğin şarkı bitmek üzeredir. Bu hayatta delikanlının ızdırabı budur Kolomb'um.
Uzaylısın, tenekesin ama insansın hacı. Dart abim benim, dart.
Beyler ne fısıldaşıyorsunuz siz bakayım öyle?
Kolomb'un sesi çok güzelmiş de bize bir şarkı söyle diye ısrar ediyorduk ya.
Kolomb efendi lütfen söyleyin.
Mehtaplı gecelerde hep seni andım.
Ah, ah, boş yere yandı.
Zuhal Topal'ın aşkından acemi yengece dönen Kristof Kolomb rotayı şaşırır. 6 ay okyanusta bir oraya bir buraya dolanır durur. İşi boşlamış, geminin güvertesinde paso piyiz yapmakta ve şarkı söylemektedir.
Kimseye
Uşaklar, kaptan inceden kafayı yedi, ben size söyleyeyim.
Aga 7 aydır denizdeyiz. Bu iş böyle gitmez.
İsyan edelim, kaptanı denize atalım.
Anarşik hareketlere girmeyelim bence. Delikanlı olalım. Başımızdaki adama saygı duyalım.
Ula kara göründü.
Gerçekten de kara görünür. Kristof Kolomb aşkını kalbine gömer, karaya çıkar.
Bak Kolomb abi ben sana yemin billah ediyorum abim bura Hindistan değil vallahi billahi Amerika la burası.
Ya Kadir'im biz şimdi Hindistan diyelim, ileride siz ne derseniz deyin. Hadi hayırlı uğurlu olsun.
Ya vallahi bak hayırlı da değil uğurlu da değil abim benim.
Ya niye öyle dedim Pampa?
Abi bak bu Amerika 400 yıl sonra dünyanın o yüzden ya.
Ya benden sonrası tufan Kadir'im ya. Sen çaktırma şimdi, Hindistan diyoruz, okey mi?
Abim gözünü seveyim bak şuraya bak. Bak buranın neresi Hindistan? Aha Connecticut'la buralar. Buradan dümdüz git. İlerisi New Jersey. Yalnız sana şu kadar söyleyeyim Kolomb abi 400 sene sonra bu Amerika bir manita yapacak. Aklın durur. Marilyn Monroe'sundan Jennifer Lopez'ine.
Ah ah, Zuhal benim olmadıktan sonra yemişim gerisini.
Kolomb'la birlikte gemide bulunan misyonerler o güne kadar hiç beyaz adam görmemiş Amerikan yerlilerine Hristiyanlığı anlatmaya başlarlar. Ama bir sorun vardır.
Sayın Kolomb.
Ne var muhterem peder?
Bu yerliler biraz kot kafa galiba. Adamlara laf anlatamıyoruz. Şu siyahlı herife tapıyorlar tanrı diye.
Hacı Dert abi ne iş ya?
Ne bileyim Kolomb'um, etrafımı sarıp secde ettiler, kafalarını kaldırmıyorlar. Şşt kardeş, ne oluyor lan? Alo! Kalkın oğlum! Tövbe çarpılacağız. Ben tanrı değilim abiler.
Agira mugira jajaba papaya.
Ne diyor lan bu?
Abi diyor bu bizim tanrımız diyor. 1000 yıl önce göklerden buraya indi diyor. Atalarımız kendisinin resimlerini duvarlara çizdi diyor. Oradan tanıdık diyor ya.
Gösterin bakayım lan bana şu mağara resimlerini.
Vay be Hacı Dert abi. Harbiden senin resimlerin bunlar ya. Bak mağara duvarlarına çizmişler ha.
Ben değilim Kadir'im. Rahmetli emicem bu. Babamgille tarla meselesi yüzünden kavga edip ben gurbete gidiyorum diyerek uzay gemisine atladığı gibi gittiydi. Bir daha haber alamadık. Demek buralara gelmiş emicem.
Bak mezarı da şurada galiba abi.
Emice seni buralarda mı bulacaktım emmim?
Ya ben çok duygulandım Kadir ya. Saymadım.
Bu arada İspanyol papazların Amerikan yerlilerine kendi dinlerini aktardığını gören Kadir Çöpdemir de boş durmamakta, Amerikan yerlilerine telkinlerde bulunmaktadır.
Arkadaşlar bak hadesten taharet, necasetten taharet, setre avret. Önce bu üçünü öğrenin ya. Gerisini ben size step by step izah edeceğim ya.
Akara kakara kukla mikiri.
Abicim fevri olmayalım. Bir de bu nedir? Dal ortada geziyorsunuz lan, diz kapağıyla göbek deliği arasındaki bölgeyi örtüyoruz arkadaşlar. Ayıptır, insan olalım biraz ya.
Kadir, Kadir.
Aa Zuhal sen neredesin kızım bu kadar zamandır?
Aa, zaman makinesi yaptım ben biliyor musun? Dönelim abi. Kocam beni merak eder ya.
Ben olsam ben de merak ederim.
Kolombo abi biz kaçıyoruz babacığım. Hacı Dert abi nerede ya?
Geldim Kadir'im. Emicemin mezarını mermer yaptıracağım da mermerciyle konuşuyordum.
Abi dönüyoruz Kolombo abi. Bak bu yerleri falan sakın keseyim öldüreyim deme ha. Bak bunlar da insan. Senin için tarih kitaplarında iyi şeyler yazmıyor ona göre ya.
Zuhal'in aşkı beni çok değiştirdi Kadir. Karıncayı, karıncayı bile incitmem bundan sonra, biliyor musun?
Ah be aşk, sen nelere kadirsin. Hayvanı insan yaparsın.
Hadi bas düğmeye dönelim Hacı Dert abi.
Hoşça kalın Sayın Kolombo.
Zuhal adam senin aşkından pervane oldu yanında tutuştu sen daha hadi ne bari adını söyle ya.
Hadi abicim hadi. Evde çocuğum bekliyor ya. Ocakta yemeğim var. Sofrada kocam bekliyor. Ayıptır ya, Allah Allah. Evli barklı kadınım ben.
Yılmazcığım açık söyleyeyim.
Efendim,
Gelen tekliflerin 5 katını alacaksın. Artık hayatının aktörlük kısmı da başlayacak bebeğim. Hazır mısın?
bir sanatçı her şeye hazır olmalı.
Her şeye hazır ol.
Ben zaten öncesini hazırlamıştım.
Ben de hazırım. Ben de hazırım.
Evet, hazır kıtayım.
Hazır. Hep hazır kıtamız.
Evet, ama ana kıtayım.
Anladım. Ana kıtasın. Ben de kara kıta olurum. Oradan öyle
Senden olsa olsa baba kıtı olur.
baba kıta olur bebeğim.
<laughs> Ama kıt olur.
Hayır kıt değil. Çok geniş. Ferah ferah. Merak etme. Bütün dünyaya yeter. Yılmaz'cığım ayaklarına sağlık, şeref verdin. Son albümünle müziğimize renk kattın. Gelip buraya bize de ahenk kattın. Ne tatlısın, ne güzelsin.
Çok teşekkür ediyorum.
Allah yollarını açık etsin dostum.
Seni çok seviyoruz.
Ömrüne bereket.
Allah senin de her zaman yolunu açık etsin. Bizi ışınlamaya,
Hı?
<laughs> bizi mutlu etmeye devam et Kadir.
Senin için de ışınıyorum Yılmaz.
Seni seviyoruz.
Biz de seni seviyoruz.
Aragaz.